yedi yüz otuz birinci birim Japonya. Tek yönlü çalışan trenlerle gidilen ama dönülmeyen bir yer. Çocuk, yaşlı, kadın demeden yüz binlerce insanın öldürüldüğü bir yer. Bu birim binlerce esirin getirildiği, sayısız insanlık dışı deneyin yapıldığı, kampa gelenlerin dönmediği bir kamptı. Japon İmparatorluk Ordusu'nun biyolojik savaş birimi olan bu birim, Mançurya'ya bin dokuz yüz otuzların başında kurulmuş, bin dokuz yüz otuz altıda genişletilmişti. yedi yüz otuz birinci birimin yöneticisi Japon Korgeneral Kyoto Üniversitesi'nde okumuş mikrobiyolog ve cerrah Shiro Ishii'ydi. üç bin Japon araştırmacı pek çok deney yaptı. Deneklerin büyük çoğunluğu Çinlilerden oluşuyordu. Çinlilerin dışında Ruslar, Moğollar ve Koreliler de bulunuyordu. Tesis su arıtma ve salgın hastalıkları önleme merkezi olarak gösterilmiş ve asıl amaç gizlenmişti. Tesisteki çalışmalar sekiz farklı birim tarafından yürütülüyordu. Bakteriyoloji araştırmaları, savaş ve alan deneyleri, bakteri seri üretim muhafazası, eğitim birimi, malzeme birimi, klinik teşhis birimi ve genel sekreterlik. Biyolojik silah denemelerinden çapraz organ nakillerine kadar akla gelebilecek ve hatta aklın sınırlarını zorlayacak her şey denenmişti. Kan kaybından ölmeyi incelerken insanların kol ve bacakları kesilerek yavaş yavaş ölmeleri gözlemlendi. Donma deneylerinde uzuvlar dondurulup yeniden ısıtıldılar ve kangren araştırıldı. İnsanlar canlıyken mideleri alındı. Ateşli silahla ölümlerin incelenmesinde esirler farklı farklı mesafelerden vuruldular. Hemen yanlarında el bombaları patlatıldı, kan transfüzyonu deneyleri yapılarak farklı hayvanların kanı esirlere nakledildi. Ölene dek santrifüjlerde tutuldular ve anestezi olmaksızın üzerlerinde büyük cerrahi operasyonlar yapıldı. Tesiste hamile bırakılan kadınlar üzerinde diri kesim uygulandı. Sapkın insan Ishii yönetiminde yapılan biyolojik savaş deneylerinde üzerinde deneyler yapılan esirlere Maruta, odun kütüğü adı veriliyordu. Tokyo Üniversitesi'nden seroloji uzmanı Doktor Akimoto yaşananları şöyle anlatıyordu. Oraya ulaşıp insan deneylerini öğrendiğimde şok oldum. Bilim insanları mahkumlara hayvan gibi davranıyorlardı ve çok azı vicdana sahiplerdi. Esir düşmandı ve neticede ölümle cezalandırılacaklardı. Bu esnada tıbbın ilerlemesine katkıda bulunacakları için bunun onurlu bir ölüm olacağını düşünüyorlardı. Benim çalışmalarım insan deneyleri içermese de çok korkmuştum. Araştırma direktörü Kikuchi'ye üç dört kez istifamı yazmıştım.
Ancak bırakmanın hiçbir yolu yoktu. Bırakırsam gizlice idam edileceğim söylendi. Deneylerde kullanılan kurbanlar dört beş hafta geçmeden ya ölüyor ya da öldürülüyorlardı. Ishii'nin hedefi mükemmel vebayı bulmaktı. Bu yüzden vebayı köylere yayarak gözlemlemeyi seçmişti. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda A B D işgal yetkilileri tarafından tutuklanan Ishii ve ekibi deney bilgilerini vermesi karşılığında bin dokuz yüz kırk altıda Tokyo Mahkemesi'nde A B D Savaş Suçları Savcılığından dokunulmazlık almayı başardı. Deneylerden elde edilen sonuçlar karşılığında bu yargılamaların düşürülmeleri insanlık tarihinin en büyük vahşetlerinden birisinin üstünün kapanmasına neden olmuştur. iki yüz elli binden fazla Çin ve Rus vatandaşının yaşamını yitirdiği bir esirin bile sağ çıkamadığı yer olarak tarihe kazınmıştır.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.